İstanbul Modern'in koleksiyon sergisinde bin dokuz yüz elli sonrası Türkiye sanat ortamındaki soyut ve figüratif resmin gelişimini kronolojik bir akış içerisinde ikonik örneklerle sunan kattayız. Arkamda görmüş olduğunuz iki heykel sanatçı Kuzgun Acar'a ait. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında doğan ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında hayata veda eden Kuzgun Acar, Sultanahmet Ticaret Lisesi'ni bitirdikten sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi heykel bölümüne girerek Rudolf Belling'in öğrencisi oldu. Daha sonra Ali Hadi Bara ve Zühtü Müridoğlu'nun atölyelerine geçerek öğrenimini bin dokuz yüz elli üç yılında tamamladı. bin dokuz yüz altmış bir yılında ikinci Paris Uluslararası Gençlik Bienalinde birincilik ödülü alarak bin dokuz yüz altmış iki yılında Paris Modern Sanatlar Müzesi'nde kişisel sergi açmaya hak kazandı. Daha ilk öğrencilik yıllarından itibaren soyut çalışmalara yönelen Acar, ömrü boyunca bu yaklaşıma sadık kalır. Heykelleri için gereken malzemeleri de çoğu kez hurdacılardaki metal malzemelerden sağlar. Sanatın yaşama nüfuz etmesi gerektiğini düşünen bir kuşağın üyesi olan Kuzgun Acar, heykeltıraş olarak yontucu değil, inşacı olarak tanımlanabilir. Kütlenin içerisine gizlenmiş olanı gün ışığına kavuşturmakla ilgilenmez. Parçaları lehimlemek, tümlemek, onlara neden sonuç ilişkisine dayalı bir akış, bir devinim kazandırmak, dolayısıyla boşluğa yeni bir kütle armağan etmek onun fikirlerini hayata geçirdiği bir yöntemdir. Sanatçı bu eğilimini şu sözlerle anlatıyor. İnsanı zapt etmeye imkan yok. Ben onun için figüratif heykel yapmıyorum. Onu durduramayız, o anı yakalayamayız. Ben hareketi yakalıyorum. Örneğin kuşun kendisini yapmaktansa hareketini yaptım. Koleksiyon sergisinde yer alan İsimsiz adlı bu iki heykel farklı boyutlardaki metal çivilerin birbirlerine lehimlenmesiyle üretilir. Bu yapıtlar sanatçının da söylediği gibi belli bir hareketi yakalamak adına malzemelerin kütlesel görünümünü ortadan kaldırarak boşlukta kendi enerjisiyle deviniyormuş hissini izleyicilere geçiren heykellerdir. Acar bu heykellerle bir yandan izleyicilerin imgelemini harekete geçirirken bir yandan da malzemenin farklı gerçekliklerine gönderme yapar. Metal her zaman için sanatçının ürettiği heykellerin ana malzemesidir. Eskiz defterlerine düştüğü notlar onun bu materyali iki nedenden dolayı üstün bulduğunu gösterir. Birincisi, demir çağından beri işlenen bu madenin insanoğluyla kültürel bir bağ oluşturmuş olması. İkincisi ise bu yakınlığına karşılık örneğin çivi gibi işlenmiş çeşitli hallerinin ona yaklaşmaya kalkışanları itmesi ve irkiltmesidir.